Natron Abi'ye olanların gerçek hikayesi. Natron abi ben çok tanımıyorum, bilmiyorum. Sadece jailbreak üzerine bir şeyler yaptığını birkaç kere görmüştüm, o kadar. Başka hiçbir şey bilmiyorum.
Ya kanka, ben Natron abiyi bayağı araştırdım. Bayağı girmediğim site, girmediğim forum kalmadı. Elimden gelenin fazlasını bile yapmış olabilirim. İki ihtimal var. Yani ya bu adam öldü ya da çok büyük bir travma geçirdi. Çünkü böyle bir kanalı bırakmanın mantıklı hiçbir açıklaması yok.
Geçtiğimiz haftalarda Toprak Koç'un gizemini çözdükten sonra benden en çok istediğiniz şey 2016 senesinde ortaya çıkmış ve yüz binlerce insanın o dönemde hayatına girmiş olan Natron abi nickli birinin ortadan neden kaybolduğuydu. Öyle garip şekilde kayboldu ki bu adam, takipçilerinin büyük bir çoğunluğu öldüğünü düşünüyordu. Bir diğer kesimse kanalına o dönemde YouTube telif çetelerinin saldırdığını ve ondan yüklü miktarda para
Bir ara telif çeteleri diye bir şey vardı değil mi? Yani bayağı telif olarak saldırıyorlardı millete yani.
istediğini söylüyordu. Pekala, bütün hikayeyi en ince detayına kadar araştırdım. Ve şu anda emin olduğum bir şey varsa o da 5 yıllık serüvende neler olduğunu tam anlamıyla öğreneceğiniz. Merhaba, videoya hoş geldiniz. Ben Quell. Charm Quell.
Aze'ye hoş geldin koçum.
Her şey 2016 senesinde başladı.
Ankara'da çok yağmur yağdı diyorsunuz. Benim burada niye yağmadı ya? O kadar şey oldu mu? Çok geçmiş olsun vallahi yağmur yağanlar. Evi falan zarar gören varsa harbiden geçmiş olsun.
O dönemde hikayenin kahramanı Onur Çetinkaya 17 yaşındaydı. Counter-Strike'ın 3-4 tane bilinen topluluk sunucusu modundan Jailbreak'i oynardı. Jailbreak sunucularının amacını bilmiyorsanız kısaca özet geçeyim. Komut veren şu elemanlar
Aa lan ha! Oğlum bir ara jailbreak girek lan bak. Bak direkt şu sahneyi görür görmez özledim. Bak harbi. Neydi bizim sunucu? Bize yardımcı olan arkadaşlar. Neydi? 1453 Jailbreak miydi? Neydi lan? Adı neydi lan? İmparator Gaming ha. İmparator Gaming.
gördüğünüz 30-40 kişilik hapishaneyi yönetiyor ve bu mahkumlara hapishane içinde çeşitli oyunlar oynatıyor. Sona kalan mahkumlarsa sunucu içinde ödüllendiriliyorlar. Bir diğer seçenekse işte bu CT takımına isyan atmaktı. Hapishanedeki insanlar 10-20 kişi toplanıp işte bu gördüğünüz gardiyanlara bıçaklarıyla isyan atmaya çalışırdı.
Çok zevkli. Bak çok net söylüyorum size. Eğer Jailbreak ömrünüz boyunca oynamadıysanız, bir de yaşınız küçükse şöyle 14, 15, ne bileyim 13, bir başlayın. Var ya en az 2 sene öyle bir oynarsınız ki. Of. Ben 17 yaşındaydım, 30 yaşında taklidi yapıyordum. Sesimi bir kalınlaştırıyordum. Cümleten selamına. Tabii mikrofonlarda olmuyor. Benim o zamanki mikrofon baslı, tamam mı? Oraya giriyordum odaya. Böyle yapıyorum bak. Aynı böyle.
Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar falan. Tamam böyle konuşmada böyle. Oo Mert abi hoş geldin.
Hikayemizin asıl kahramanı
Yaş 17 amına koyayım.
Onur Çetinkaya ise o dönemlerde bu isyan işinin içinden geçmişti. 10-20 tane adamın toplanıp zar zor attığı isyanları geliştirdiği taktiklerle tek başına atıyordu. Attığı isyanlar o kadar sinir bozucuydu ki çoğu zaman sunucularda adı hile diye geçiyordu. Geliştirdiği taktikleri neredeyse hiçbir oyuncu bilmiyordu. Onursa işte tam bu dönemde kendine öylesine videolar paylaşabileceği bir YouTube kanalı açma kararı aldı. Tarihler Temmuz 2016'yı
Tabii oğlum, benden büyükler bana abi diyordu. <laughs>
gösterdiğinde Onur ilk videosunu paylaşmıştı. Başlangıçta videolarını sunucularda paylaşarak 5-10 kişiye izletmeyi başarmıştı. 1-2 video sonra izlenmeleri 50-100 bandına çıktı. 4-5 video sonrasında ilk 1000 izlenmesini almış, kanalı 100 abonenin üstüne çıkmıştı. İlk 20 videoyu geride bıraktığımızda ise 5-10 bin arası izlenen ve keşfete çıkan yeni bir kanal görüyorduk. Kanalın kurulduğu andan yalnızca bir yıl sonra Natron abi 40-50 içerikle 300 bin bandında izlenen 200 bin abonenin üstünde bir kanal olmayı başarmıştı. Ancak işler böyle yolunda giderken Natron'a sponsorluk teklifleri, güzel bütçeli video reklam talepleri yağarken bir anda 20 Ekim 2017 tarihinde kanal henüz 1,5 yaşını bile tam doldurmamışken aniden kapatıldı. İlk günlerde insanlar farkına varmasa da 2-3 gün boyunca video yüklemeyen ve o dönemin balinası olan Natron abi kanalı sonunda bazı kişilerin forumlarda sorgulamasıyla merakları üstüne çekmeye başlamıştı. Pekala, işte hikayemiz tam olarak burada
Yani şimdi hikayede zaten dinleriz de. Yani şimdi düşünüyorum. Para kazandıran bir kanal yani büyümeye başlamış, çok da izleniyor. Keşfete çıkmış, muhtemelen hani ya sağlık problemi vardır ya da işte çok büyük bir ailesi tarafından çok büyük bir baskı vardır. Hani gelir falan diyemem çünkü zaten para kazanıyordur. Ne olabilir ki? Ya da işte dedikleri gibi telif saldırıları maldırıları, tehdit mehdit.
başlıyor. Buraya kadar bilmeyenler konuyu öğrendi, sizse ufak bir nostalji yaşadınız. Bu gördüğünüz Natron abinin eski dönemde kullandığı gerçek Facebook hesabı. Aşağıya indiğinizde birincil kaynak askerlik fotoğraflarını görüyorsunuz. Yani o dönemde öldüğünü düşünenlerin teorisi bir bakıma çökmüş oluyor. Zaten bu teorinin olmasının sebebi o dönemlerde Onur Çetinkaya isminde birisinin ölmüş olması. Ama araştırdığımdaysa şu postu buldum. Bu haberde görünen kişi Onur Çetinkaya değil, yani Natron abi değil.
Mekanı cennet olsun.
O yüzden şu anda Onur'un yaşadığını varsayıyorum. Her neyse, bir iletişim adresi bulabilmek için YouNow dahil tüm hesaplarını inceliyorum. Ama Natron abinin artık kullanmadığı çöp e-maillere hariç hiçbir veriye ulaşamıyorum. İnternetten öyle soyutlamış ki kendini. Bu adama ulaşmak artık gerçekten imkansız gibi duruyor. Ben de Instagram üzerinden bir hikaye paylaştım ve sizlerden yardım istedim. Çoğu kişi sıradan forum bilgilerini paylaşsa da bazıları bana ufak isimler verdi.
Evet, ben bu soruyu gördüm.
Bu isimler sırasıyla şöyle: Lord of Murat, Cybros, Tuzlu Mıstık ve Elon Dark. Lord of Murat'ı araştırdığımda Natron abiyle aynı dönemde CS 1.6 isyan videoları attığını görüyorum. Biraz daha araştırma yaptığımdaysa aynı dönemde kanalının telif yüzünden kapatıldığını, hatta bir gün daha ihtarlar açılmasa yüz binlerce takipçiye sahip o hesabın
Cyber çözüyormuş değil mi bu olayı? <laughs>
YouTube üzerinden kökünden silineceğini öğreniyorum. Lord of Murat'a mesaj attığımdaysa Insta üzerinden dönüş alamadım maalesef. Kendisi muhtemelen mesajımı görmedi. Neyse, bir sonraki
Cyber jail'ci diye biliyorum ben zaten.
maddeye geçelim. Daha demin söylediğim Tuzlu Mıstık adındaki bir kanal DM üzerinden bana en çok gelen isimdi. Çoğu insan onun Natron abi olduğunu düşünüyordu. Kendisini detaylı araştırdığımdaysa basit bir Natron taklidi olduğunu düşündüm. Instagram üzerinden yazdığımdaysa bana tahmin ettiğim şekilde cevap verdi. Kendisinin Natron abi olmadığını, hatta bunu videoda söylersem bir ton küfür yiyeceğini falan söyledi. Bu noktada umarım sövmezsiniz bu kişiye diyerek sıradaki adıma geçiyorum. Sırada Cyberrules var. Onun da Lord of Murat gibi cevap vermeyeceğini düşünsem de neyse ki bir şekilde mesajıma cevap verdi. O dönemi anlatmasını istediğimde şöyle söyledi. Game Banana üzerinden lisanslanan
Keke.
haritalarla birlikte kanalına iki tane ihtar attıklarını ve bir ihtar sonra kanalını kapatacaklarını söyledi.
<laughs>
Son ihtarı atmadan önce bu kişiler Cyberrules'dan para istemişlerdi. Eğer parayı vermezse son ihtarı atacaklardı ve Cyberrules'un kanalı bir hafta sonra otomatik olarak YouTube üzerinden tamamen silinecekti.
Vay amına koyayım. Bunu bizzat beni tehdit eden map yapımcısı anlattı. Bazı CS 1.6 harita yapımcıları gidip Game Banana gibi sitelerden kendi yapmadıkları mapleri bile yapımcılarından çok ucuza alıp yabancı YouTuber'ların videolarına falan telif atıyorlardı. Böyle gelir elde ediyorlardı. Tehdit mesajı geldi mi bilmiyorum ama bana bile iki tane ihtar attılar ve bir ihtara kanal kapanacaktı. Para istediler, ben de yolladım, çözüldü.
Ve Cyberrules'un kanalı bir hafta sonra otomatik olarak YouTube üzerinden tamamen silinecekti. Anıl yani Cyberrules bu parayı ödemek zorunda kaldı. Natron'un ne yaptığını biliyor musun diye sorduğumdaysa bana onunla en son kanalının kapandığı dönemde konuştuğunu ve teliflerden bezmiş olduğunu iletti. Sonra da askere gittiğini, başka bir şey bilmediğini söyledi.
Ha.
Natron abiye ulaşabileceğim bir bağlantım var mı diye sorduğumdaysa olmadığını söyledi. Şimdi hikayede yeni bir olay var. Cyber'dan para isteyen adamlar. Bunu araştırmam gerekiyordu. Telifi atan ismin kim olduğunu bulmam gerekiyordu.
Ha, Erik Dalı'ndaki Cyber işte. Cyber Rules işte oğlum.
Şimdi sırada Elon Dark var. Bu adam hikayenin kilit noktasıydı. Adamın ismini arattığımda karşıma Web Ailesi adında bir forum çıktı. Bu adam forum gönderilerinde Natron abiyle olan mail mesajlarını detaylı şekilde paylaşmıştı. Ve mail içeriğinde Natron abiyi sevdiğini, aslında telif atmak istemediğini söylemişti. Natron abi de ebe yarrak madem seviyorsun da niye telif attın diyerek tepki göstermişti. Aynı tepkiyi ilk okuduğumda ben de vermiştim ama bana sorarsanız Elon Dark isimli bu adam sırf kendi adını temize çıkartmak için yapmıştı bunları. Çünkü sonradan paylaştığım mesajlarda Natron abiyi açık açık küçümsüyordu. Yazdığı tek bir kelime bile inandırıcı gelmemişti bana. Araştırmaya biraz daha devam ettiğimde Elon Dark isimli bu şahsın bağımlısı olduğunu öğrendim. Hatta birçok forumda aynı isimle özendirme suçunu işlemiş ve bu pislik işlemi nasıl yaptığını anlatmış. Hatta forum adminleri defalarca bu adamın gönderilerini kaldırmış ve buna uyarı vermiş. Ayrıca az önce Cyberrules'un yazısında belirttiği Game Banana adlı siteden Hazırladığı haritasına Creative Commons lisans haklarını almış ve bir sürü kanala telif ihlali bildirisinde bulunmuştu. İşin garip tarafı aldığı bu lisansın hiçbir geçerliliği yoktu. Ayrıca sırf kendini haklı göstermek adına bu işlemi noter ve avukatla yaptığını iddia etmişti. Yani ilk mailin üzerinde öyle belirtiyordu. Lisans haklarının orijinal olması imkansız çünkü Valve'ın sözleşmelerine göre oyun içerisinde üretilen tüm ürünler Valve'ın haklarına dahil ediliyor.
Aleykümselam abla, hoş geldin.
Yani oyun içerisinde bir harita yapıp bunun haklarını alamıyorsunuz.
Ebrar hoş geldin abi, hoş geldin.
O harita her detayıyla Valve'a ait. Bu adamsa şansa YouTube üzerinde bir açık bulmuştu ve yeni bir suç işlemişti. Şantaj suçu. Sonradan Elon Dark'ın yakın arkadaşlarından birisi bana ulaşarak bu kişinin telifleri atarkenki yazışmalarını bana gösterdi. Kullanımını özendiren, şantaj yapıp haksız yere bu kanallardan para toplayarak yine kullanan bir adamdı kendisi. Natron
Oğlum baksana saçmalama yani. Adamın hiç üzerinde hakkı olmadığı bir şey üzerinden açığı buluyor. Millete yapıştırıyor.
abi
Bu tür adamlar sizin sunuculara gelip tehdit etmedi mi hiç abi? Valla ben CS 1.6'da çok jail oynadım. Ben CSGO'da çok jail oynuyordum. CSGO'da işte bizim Türkiye birincisi, dünya birincisi sunucularımız vardı ama hiç böyle bir şey yaşadığımızı hatırlamıyorum ben ya. Ben hiç böyle bir şey yaşadığımızı vallahi hatırlamıyorum. Bizim kendi mapper'larımız falan vardı. Belki o yüzden mi kurtulduk? Bilmiyorum. Ama hiç böyle bir şey yaşamadım ben. Ve biz içerik üretmiyorduk. Biz normal takılıyorduk.
Telifini hiçbir zaman açmadı. Çünkü Natron abi mailde kendisine yüz vermemişti. Mesajlarını gösteren arkadaşı kendini tanrı gibi gördüğünü ve o dönem YouTube kanallarını yalvartmak istediğini anlatmıştı. Natron abiyi neden kapattırdı biliyor musunuz? Çünkü Natron abi bu adama kanalı için yalvarmadı. İşin daha da kötü kısmı bu herifin yaptıkları şu anda açığa çıktı. Kimse 5 yıl boyunca hiçbir zaman bu herifin yaptıklarını anlatmadı. Kanalına yıllarca emek vermiş, onlarca insanın gözünün yaşına bakmadan piyasadan sildi bu herif. Son olarak hepinizin istediği tek bir şey kaldı geriye.
Aleykümselam Sertaç.
Hikayenin kahramanı nerede ve neden ortadan kayboldu? Şanslıyım ki Discord'uma gelen bir grup eski CS 1.6 oyuncusu bana yeni bir ipucu verdi. Natron'un 2017 dönemlerinde Osmanlı adındaki bir klan serverında oynadığını ve baya yakın olduklarını söylemişti. Facebook'a girip üst tarafa Osmanlı Jailbreak yazdığımda karşıma şöyle bir sayfa çıktı. Şanslıyım ki iletişim kısmında şöyle bir telefon numarası var. Gecenin ikisinde numaraya WhatsApp'tan mesaj attım. Rahatsız ettiğim için özür dilerim diyerek girdim ve tüm konuyu arkadaşa hızlı bir şekilde yazdım. Kendisi beni tanıdığını söyleyerek yardım için DC'ye geldi. Natron abiyi tanıdığını, hatta telefon numarasının onda olduğunu söyledi. Tabi üzerinden 6 yıl geçtiği için numaranın hala ona ait olup olmadığını bilmiyordu. Bana verdi ve gerisine karışmadı.
Dönmek istesem de Natron olarak dönemem. Çünkü o karakteri tekrardan ortaya çıkartamam. Öyle bir isteğim yani, öyle bir enerji yok, öyle bir şey yok yani. Öyle olmaya çalışsam da yapmacık olurum. Daha olamam yani. O zaman içimden geliyordu. Mutluydum, eğleniyordum.
Ne değişti abi?
Eğlenemem o şekilde. Efendim?
Ne değişti şu anda?
Galiba büyüdük ya. Yani belki de büyüdüm. O yüzden olabilir.
Konuştuğum yani her insan diyor ki Natron abi keşke geri dönse vesaire diyor. Denemek ister misin?
Ya denedim, niye denemeyeyim? Benim o karakter tekrardan şey olmuyor. O içimdeki heves yok yani. Şimdi dönsem yapmacık olur. Para içinde şey yapılacak bir şey. Yani yapılır yapılmaz değil ama gerek yok. Yani şu an para için yapılmaz diyorum. Gidiyorum fabrikada asgari ücretle çalışıyorum. Yani daha çok severek yapmam lazım o kadar insana hitap ettiğim için.
Kesin şekilde dönmeyeceğim mi diyorsun?
Yani çok, çok üzerinden 5 sene geçmiş. Ben bu kadar insan yani hatırlayan olacağını düşünmüyordum o kadar. Bu kadar.
Ya bir tane elin bebesi geliyor. Adamın geleceğini değiştiriyor ya. Ya belki o zaman bu adama bunu yapmasa, belki şu anda bu adam çok büyük bir YouTuber'dı, ne bileyim çok büyük bir yayıncıydı. Yani bir tane adam ya, amına koyayım, bir tane çakal çıkıyor. Yarrak kafası. Çıkıyor adamın hayatını değiştiriyor ya.
Kadar çok.
Abi ben sana söyleyeyim. Şimdi bu konuşmanın üzerine istiyorsan videodan sonra tekrar konuşuruz.
Ya içimden bir şeyin değişeceğini bilsem devam ederim.
Şerefsiz Cyber. La Cyber'la ne alakası var amına? Adam olayı anlamamış ya. Tövbe estağfurullah. Adam olayı bile anlamamış. Neyin ne izliyorsun oğlum sen ya?
Derim ama yani değişmeyeceği için bir süre böyle yalandan devam etsem kendim biliyorum. Şimdi senaryo yazıyorum. Bir ay iki ay devam ederim.
Hı hı.
Sonra tekrardan içime bir şeylik düşer. Olmaz yani. Bu şeyi, bu fenomenliği, bu şeyliği de herkesin yapabileceği bir şey değil. Demek ki ben yapamıyorum yani.
Evet.
Ama tam bir gazeteci gibi. Allah.
<laughs> Evet.
Güzel ya.
Bakalım videoda ne olacak. O zaman 25'inde görüşürüz abi. Eyvallah.
Görüşürüz.
Teşekkür ederim abi. Görüşürüz. Videodan sonra uzun bir süre mesajlaşmamıza rağmen Onur abiyi bir türlü ikna edemedim. Kendini yeni halinin eskisi gibi olmadığına şartlamıştı. İnsanların artık onu sevmeyeceğini düşünüyordu. Belki dediği doğrudur, fazlasıyla değişmiştir ama kim değişmiyor ki? Aradan geçen 6 yıldan sonra değişmemesi mucize olurdu. Ama bence burada yüz binlerce insanın onu beklediğinin farkında değil. Bir noktadan sonra zaten diyecek bir şey bulamayınca sadece şunu söyledim. Lütfen videoyu paylaştığım gün sadece yorumları oku. Ne yapacağına sonrasında karar verirsin. Eğer kararım bu videoyu izleyen kişilerin umduğu gibi olursa eskilerin son kalesi olarak arkanda olacağım.